Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler daha sizlerle birlikteyiz ve bugünkü yayın konumuz çizmekten neden korkuyorum? Aslında ben korkmuyorum. Genel bir soru bu. Her yeni çizenin sorduğu bir soru. Bir zamanlar benim de sorduğum bir soru. Mükemmeliyetçilik, tıkanıklık ve eleştiri korkusunu yenmek üzerine konuşacağız. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz e, diyelim. Yayınlarımızın devamı için süper chat, süper sticker alırız dostlar. Yayını beğenelim, likelayalım ve sosyal medya hesaplarımızda paylaşalım. E, bugün Instagram'dan eş zamanlı olarak açmadım. Çünkü orası biraz e, bağlantıyı e, zorluyor. O sebeple buradan bugün hep birlikte devam edeceğiz. Yayını beğenelim, çevremize duyuralım vesaire vesaire. All that jazz. Şimdi e, All that jazz da caza bir bakacağız. Şimdi olayımız nedir? E, olayımız şudur. Öncelikli olarak bütün yeni çizerlerin karşısına çıkan bir problem var. O da şu. Çizim yeteneğini körelten bir döngü, mükemmelliyetçilik. Yani her şeyin çok güzel olması hali, bir tür fotoğraf makinesiyle yarışma hali. Ve bu fotoğraf makinesi zaten iyi yapıyor. Niye onunla yarışıyorsunuz? Neden böyle bir egoya sahipsiniz? Bunu ben gerçekten anlamıyorum ama e, bir kere öğrenmek hata yapmakla ilgili bir şey. Geçen yayında söylediğimiz bir şey vardı. Herkesin çok hoşuna gitti. Tekrar edelim. Hata yapma cüretine sahip olabilmek gerekiyor sanat yapabilmek için. İyi bir çizer olabilmek için. Hata yapma cüretine sahip değilsek eğer o zaman e, işte tıkanıklıklar başlıyorlar. Çünkü şöyle bir durum var. Ben eğer tek bir çizgiyle elimi hiç kaldırmadan bir kalem, bir kare çizmeye çalışırsam ve onu tekrar edersem birinci yaptığımdan görüntü olarak daha derin bir şey bulmuş olurum. Şüphesiz ki mükemmel bir kareyi çizmeye çalışabilirim. Hatta mükemmel bir kareyi çizmek için bir cetvel kullanabilirim. Bu arada cetvelle çizim yapılmazcılara not, cetvel bir çizim aracıdır. Dolayısıyla yapılır.
Hani onu söyleyelim. Milli Eğitim'in de dirsek çürütmüş ama e, hiçbir zaman sanatçı olamamış kişilerin takıntılarına takılmayın. Hani bunu böyle yapsam ne olacak? Bakın bunlar içerisinde, yani A, B, C içerisinde göze en hoş gelen A oldu. Neden? Çünkü mükemmel olmasına gerek yok. Çizim, resim yapmak bir katman yaratma işidir. Ve siz orana bağlı kaldığınız müddetçe nasıl yaparsanız yapın, yaptığınız görüntü izleyicinin etkisini olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Ne kadar güzel bir dilek. Sağ olun, var olun. Güzel yayınlar. Güzel sanatlar yayınına güzel yayınlar cümlesi yakıştı hakikaten. Hop hop hop. Bugün küçük kötü espriler yapacağız. O yüzden hani bu istedi o. Peki diğerine bakalım. Yani temiz çizdiğimize bakalım. Bakın orada da çizginin üzerinden geçelim. Şimdi bir tık daha anlamı oldu. O, o yüzden ama hiçbir zaman elinizi serbest bıraktığınız gibi olmadı. Çünkü elinizin serbestliği, yani kağıttaki akışkanlık, sizin onu ağacın dallarını yapacaksınız mesela. Ay hocam yanlış oldu deyip silgiye asılma hali. Ya sen asılma silgiye. Bırak, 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 bırak. Bırak kalem çıkarsın. Formlar, biçimler arasındaki ilişkiyi sen yaptıkça olacaktır o zaten. Biraz burada duracağız. Çünkü bir ağacı bile çizemedi dedirtmem kendime. Bilenler biliyor, ağaç çizmeyi çok severim. Bugün de öğrencilerime ağaç çizdim. Sizce hangisinde daha güzel çizdim? Şey bana çok ilginç geliyor bu arada. Yayınlardan beni bulup ondan sonra derslere gelen arkadaşların yayınları izlemeyi bırakması. Ne o? Gündüz Canberk Hoca'ya sahip oldunuz diye akşamları alınganlık yapıyorum tabii, şey yapmayın. Yarın okul günü. Tabii ki hele hele İstanbul'da olan arkadaşların yatıp uyuması lazım. Sabah beşte yola çıkacaklar. Yazık.
Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, ben eski İstanbulluyum. Yani doğma büyüme İstanbulluyum. Dolayısıyla on sene Beylikdüzü'nde yaşadım. Trafiğinde, çilesini de her şeyini de gayet iyi bilirim. Boş atmıyorum yani. Haberiniz olsun. Bakın ne kadar olgunlaştı parça parça, görüyor musunuz? Yani o ilk yaptığım kaba halden yayını geriye dönüp tekrar izleyebilir veya bu aralığı hızlandırabilirsiniz. İleride hatta şimdi birazcık daha yapalım. Sonra biraz daha yapalım. Ve iler-, gördüğünüz gibi daha da ilerleyebilir. Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani, e, bir yanlış yapıyorum korkusuyla hiç yapmamak. Ha, onun yerine çizin. Kağıda oluşturun. Bakın tükenmeyen dolma kalemle çiziyor olmamın bir sebebi var bu yayında. Kurşun kalem yerine. Bir, parlamasın. Çünkü biliyorsunuz parlıyor. Ve parladığı için de bu erken aşamalarda yaptığımız çizgiler anlaşılmıyor izleyici tarafından. Hani platformlarda, e, sizler için daha zor. Ben de strese giriyorum. Acele ediyorum. Ay, ne çizdiğimi tam göremediler diye, kurşun kalem parlıyor diye. O yüzden özellikle dolma kalemle, e, yaptım. İşte hata payı olmadan çıkmış oldu tabii. Silgisiz, e, yapmış olduk. E, bütün bunlar bize bir şey söylüyor. Ne söylüyor? Acele etmemize gerek yok. İlk attığımız çizgilerden dolayı panik yapmamıza da gerek yok. İlk yaptığımız çizgiler kafamızdaki mükemmele uymadığı için iyi gitmekte olan bir çalışmadan neden vazgeçeyim ki? Tekrar söylüyorum. Kafamızdaki mükemmele uymadığı için iyi gitmekte olan bir çalışmadan neden vazgeçeyim ki? Bu önemli bir, e, ayrımdır. Umuyorum herkes için, e, kendince bir öğretisi olur. Şimdi birinci bölümü burada bitirirken, merhaba Huzur, hoş geldin.
Uzun'un nickinde bir değişiklik var bugün. Ha, telefondan gelince şey, okey. Bu arada telefondaki dikey formattan memnun olan arkadaşlar ve dikey format hususundaki görüşlerinizi lütfen yazın. Çünkü e, StreamYard'da e, feedback veriyorum. Beni delirtmesinler diye. <clears throat> Dolayısıyla imgesel yaparken de, yani kompozisyonlara ulaşırken de hala aynı şey geçerli. Lütfen ve lütfen ara başlangıçlarınızın kıymetini bilin. Çalışmalarınızın kıymetini bilin. Eserleri buna göre yönetiyor e, olacağız ve bunları düşünce, çünkü önemli olan düşünce. Yani Leonardo'nun çizimlerindeki gibi değil mi? Önemli olan e, çizimle bir düşünce hali yaratmak, yakalamak. Dikey format çok iyi, reklam da gelmiyor. Yani şimdi YouTube Premium üyesi olarak izlerseniz zaten reklam olmuyor arkadaşlar. Ee, ama tabii sizin için sevindirici. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, silgi bütün kötülüklerin anasıdır. Hemen onu söyleyelim. Lütfen ve lütfen e, silgi kullanmayınız. Yani silgi kullan, işte mükemmellik olmadı. Yani neye göre karar veriyorsun olmadığını? Yani bu arada tekrar söyleyeyim, yani Leonardo sil-, yani mesela Leonardo silgi kullanmıyor gençler. Leo-, bu arada Leonardo Silver Point kullanıyordu. Yani gümüş kalem. Hiç geri alamıyorsun. Böyle kemikle yapılmış, kemikle, kemik tozuyla yapılmış bir özel subayla kağıdı falan. Gümüş kalemle desen yapıyordu. Yani, e, hiçbir şekilde attığın çizgi geri alamadan yapıyordu ve bu adam bu kadar serbest yapıyor. Siz silgi kullanıyorsunuz. Silgi kullanmak çizgiyle olan bağınızı koparan bir davranıştır. <laughs> Yes. Kesinlikle ve kesinlikle. Ama hangi sarhoşluk? Baudelaire'in e, metnindeki ise şiirle, şarapla ya da erdemle diyor değil mi Charles Baudelaire? Evet, konuyu dağıtmayalım. Canberk geri dönsün başladığı yere. Peki, şimdi hemen yorumun üzerine gidelim. Başladığım her çizimi yarım bırakmama ne-, neden olan o tıkanıklık hissi nedir? Şimdi o hissin, hissin bir adı var. Buna, e, yargılamak deniyor. E, psikoloji eğitimi almış kişiler, psikolog dostlar, e, bunu benden daha iyi tanımlayacaktır. Ama, e, şunu biliyoruz ki yaratıcılığı en çok bloklayan ses kendi iç yargılarınızdır yani. Julia Cameron'ın Sanatçının Yolunda bahsettiği şey de budur. İşte, e, Drawing on the Right Side of the Brain kitabında bahsedilen konular da vardır. Yani bunun, e, bu uzmanlığı psikoloji olan dostlar benden daha iyi anlatacaklardır ama sanatçı olarak şunu söyleyeyim. Bir yargılama hali ve sürekli bir negatif iç sesle var olma hali yüzünden oluyor bu. Ee, bunu susturmayı öğrenmeniz lazım. Bütün mesele bunu sus-, bunu yok etmeyi öğrenmeniz lazım değil. Bu olacak. Yani geçen bir, e, derste sohbet ediyorduk bu konuyla ilgili. Öğren, işte yaptığımı beğenmedim de ben böyle söylendim biraz. O öğrendim, hocam çok iyi çıktı, niye söyleniyorsunuz ki? Ee, dedi. Arkadaşlar ben sizlerin sahip olduğu o olmadı, iyi çıkmadı, ton olmadı, negatifliğine sahip değilmişim gibi davranmıyorum. Tam aksine acayip sahibim. Hatta bu yayınlarda triple double zillion bin double'ım yani. Ee, acayip etki, şey, tetik ama aynı zamanda bir adrenalin de hali ve onu kullanmaya, onu yönetmeye çalışıyorum. Bu çok kıymetli bir şey. Buna, e, dikkat etmek lazım. E, ve burada en önemli konulardan bir tanesi de kağıda geri dönmemek. Yani ay istediğim gibi olmadı, yargı. Sen, ben bunu çizemedim. E, abi elini kaldırmadan bir daireyi zaten hani merkez noktasına göre full yapmak antrenman işi. Ama işte burada ay çizemedim deyip silgiyi almak, yeni kağıda başlamak yerine acaba elinizi böyle çevirseniz ne olur? Hala bir full daire etmediniz ama birinciye göre daha iyi oldu. Tekrar devam edelim. Peki kibir yapmayı bıraksak da bir arkadaşın yardımını alsak, araştırma çizgisi kullanın. İşte bu, buna dikkat etmek gerekiyor. Of, bir dakika. Ha, ne kadar güzel. <laughs> Silgi kullanmak çizgiyle bağınızı kopardı. Az önce bunu mu dedim ben? Çok iyi demişim. Teşekkür ediyorum Tuna. Harika yakalıyorsun. Ee, tamam, eklet bakalım. Harika. Evet ya, çok doğru. Olgun bir arkadaşsın sen Huzur. Eyvallah. Hayatta hakikaten kimse bizi bizim kadar sertleşmiyor. Dolayısıyla tıkanmak ne? Tıkanmak ne biliyor musunuz? Bu arada hani bu yargılama hali. Tıkan, tıkanıklıkla ilgili bir de şunu söylemek istiyorum. Bence tıkanıklık bir korku hali. Ama bence öyle. Hani uzmanları ayrıca anlatsın. O olmayacağından o kadar korkuyorsun ki başından kalkıyorsun. Benim bununla ilgili şöyle bir öğrencilerime söylediğim bir şey var. Mesela her yıl özellikle Ağustos'ta böyle Yusuf Yusuf olunur, panik olunur ve Hocam kazanamazsak ne olur? Arkadaşlar kazanamazsanız olacak olan şey hani dünyaya meteor düşecek ve bütün insanlığın soyu tükenecek değil ki. Kazanamazsanız kazanamamış olacaksınız. Seneye tek, ya bu işi çok seviyorsanız seneye tekrar hazırlanacaksınız. Ya atölye değiştireceksiniz ya da kendinizde bir hata olduğunu düşünüyorsanız atölyenize, hocanıza devam edeceksiniz. Eğer o hoca bizsek merak etmeyin, ikinci yıla indirim yapıyoruz. Ödev yapmadan kaybettiyseniz yapmıyorum. Şaka. <laughs> Ee, o kadar ben vermiyorum zaten, ee, bazı senaryolarda. Asıl hikaye şu. Kaybedersek ne olur diye soruyorsunuz ya. Soruyu değiştirin. Kazanırsanız ne olur? Kazandığınızda ne olacağınızı düşünsenize. Yani hayal ettiğiniz okulu kazandığınızda ne oluyor? Ne olacak? Ya bu arada hani döngü haline gelir. Yani olmakın tekrar söylüyorum. Bütün bu anlatılanları yaşamadığımı, hissetmediğimi zannetmeyin. Biraz zaten hani, e, sanatla uğraşmak, empati yeteneği hali yüksek olmakta ve fazla çetraf çekmek falan vardır bunlar da. Bence her şey sorulan soruyu, sorunun ne olduğu ile ilgili. Yani kazanamazsam ne olur diye kendine soracağına kazanırsam ne olur diye sormaya başlamak. Bu çok büyük bir, e, devam hal bence. Evet, bu da ikinci başlığımızdı. Şimdi üçüncü başlığım, üçüncü başlığımıza deyip dört gösterdim. İşte bu disleksi. Bunların farkında olacaksın. Mesela ben bunların farkına vardıktan sonra çok daha rahat ettim. Eskiden çok kızıyordum kendime. Artık rahat ettim. Biliyorum bu benim. Yapacak bir şey yok. Ben Canberk'im. Kendimle barışıyorum. Bitti. Ne demiştik geçen yayın? Hata yapma cüretine sahip olabilmek. Ben o cürete fazlasıyla sahibim. Onlardan çok öğreniyorum. Heh, asıl konu bu. Sosyal medyada diğer sanatçılarla kendimi karşılaştırmayı nasıl bırakırım? Hmm. Onlar yani birinden sosyal medyada bir başkasıyla kendinizi kıyaslamayı nasıl bırakırsınız? Takip ettiğiniz kişileri yöneterek. Ne demek bu? Ben mesela sadece bir şey öğrenebileceğimi düşündüğüm içerikleri takip ediyorum. Mesela çok iyi çizerler var. İşlerini çok beğendiğim. Onları takip etmiyorum. Ee, çok güzel içerik üreten, çizimle espri, komediyi de birleştiren hesaplar da var. Onları da takip etmiyorum. Çünkü biraz ben niye bu kadar havalı bir şey yapmıyorum diye. Yani aynı zamanda YouTube ve sosyal medya içerik üretici tarafım acayip takılıyor bunlara. Ee, hoş bir şey değil bu. Yani bir kere zaten sürekli bir öykünme halinin kendisi bence hoş değil. Ayıp bir yerde değil mi? Hani öyle de bir tarafı var. Yönetin kimi takip edebileceğinizi. Bir şeyler öğrenebileceğinizi düşündüğünüz hesapları takip ederek ve bu kişi bunu ne kadar zamanda yapmış sorusunu sorar. Çünkü sosyal medyada gördüğünüz şeylerden hepimizin trickleri var. Yani örnek, ben bir ders videosu yüklüyorum. Ama bu ders videosunun shorts formatında olması daha çok öne çıkmasını sağlıyor. E bunun için de üç dakikaya düşmesi lazım. Ne yapıyoruz? Kırpıyoruz, yönetiyoruz. Dolayısıyla eee, bir şeylere bakmak lazım. Evde yetenek sınavına hazırlanan öğrencilere özel bir öneriniz var mı? Bir kere Fevkalade Sohbetler bu konuda çok yayınlar yaptı. Yani güzel sanatlara hazırlık oynatma listemizin içeriği evde kendi başına hazırlanan dostlara yönelik. Ee, orada size çok fayda sağlayabileceğini düşündüğüm içerikleri önden, e, çektim. Hem çalışma ortamı videosu çektim, hem geometrik video, e, müttefikler oldu, hem tam süreli çizim yayınları oldu. Dolayısıyla bunu, bunu size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yes, çok güzel. İlginç bir bakış açısı, hoşuma gitti. Nice. Mesela bir de şu var. Şunu bilmiyorsunuz, hani bir başkasının ayakkabılarını giymeden eee, ve o ayakkabılarla o yolu yürümeden bilemezsiniz. Bunu da kendinize hatırlatacaksınız. Yani gerçekten yani bazı hani bilmiyorsun abi o adamın, o kadının hangi şartlarda o noktaya geldiğini. Zaten çoğunlukla kimse onu paylaşmıyor ki benim Fevkalade Sohbetler'deki iddiam da bu değil mi? Ben sizlerle bunu paylaşıyorum. Yani süreci paylaşıyorum ama bu çoğunlukla yapılmayan bir şey. E, çok da normal. Yani niye yapmıyor, yapılmıyor diyecek halim yok. Öyle bir eleştiri, e, vermek haddim değil. Ama sizin de dikkat etmeniz gereken, farkında olmanız gereken bir durum. Bu arada, e, online özel dersler için iletişim, e, bilgilerimizi de yayınla beraber paylaşalım ki daha sonra ulaşmak isteyen dostlar, e, bize ulaşabilsinler. E, Kuşadası taraflarında olan, e, dostlarla da atölye adresimiz ve iletişim bilgilerimiz ve sevgili Kübra'nın telefon numarasını da yayınla beraber paylaşmış olurum. Son soru. Gelen eleştirileri kişisel almamayı ve onlardan ders çıkarmayı nasıl öğrenirim? Size fayda sağlıyorsa okey. Size bir fayda sağlamıyorsa, çünkü eleştiri negatif, hani pozitif eleştiriyi, eleştiri özünde zaten bir eksikliğin söylenmesi durumu. Herkes kaldıramaz. Ee, Ama bu bir iş ve işin olması için artı ya da eksi birilerinin size bir şey söylemesi gerekiyor. Eee, size söylediğinde analiz etmeniz lazım. Bu adam, bu kadın bana bunu söyledi. Bu, bu, bunları işime yarayacak, bunları kullanmalıyım. Bunları kenara geç, beni tanımadan ezber konuştu. Bu kadar. Tabii bu mantıkta şöyle bir hata olabilir. Bazı uzman arkadaşlar şunu söyleyebilirler. İyi de Canberk, sonuçta senin kendi bilginle yorumluyorsun. Ee, burada çok kıymetli bir tavsiyeyi görmezden gelebilme tehlikesi de var. Doğru. Var. E, hayatta bunlara içinde olduğu bir öğrenme ama şu bence daha eee, şu bence önemli. Chat'i takip ettim, bir an dikkatim dağıldı. Nerede kaldım? Ha, ya şu kişisel almamakla ilgili bir şey söyleyeyim. Ya bu çok zor bir şey. Hani ondan da bahsedelim. Neden çok zor bir şey? Mesela ben insanlar, e, sanatla veya çizimle ilgili bir şeyi, e, kişisel aldıkları zaman hani hoca olarak aman yapmayın, bu kadar da almayın diyorum. Ama <laughs> bununla birlikte şunu da biliyorum ki sanatın kendisi çok kişisel bir şey. Özellikle plastik sanatlar, resimle uğraşmak ekstra kişisel bir şey. Bu oldukça zor bir soru. Sizi profesyonel olgunluğa ulaştıracak soru ama da bu aynı zamanda. Yani bu soruya kendi içinizde cevap verebildiğinizde, size söylenenleri kişisel almamayı öğrendiğinizde, onlardan ders alabildiğinizde, pardon, bunlardan ders alabildiğinizde sanat profesyoneli oluyorsunuz zaten. Ve korkacak bir şeyiniz kalmıyor. Eyvah bana bir şey söylerlerse, söylesinler. Yani el alem power'a pabuç bırakacak halimiz yok. Teşekkür ederim. Sağlıklı yaşayalım. Sağlıklı yaşayalım da, iyi yaşayalım, sağlıklı yaşayalım. Ee, önemli olan o. El alem power'a güç vermemek lazım. El alem power çok tehlikeli. Ee, bilmem kim ne der? Ne der? Yani ya güzel olmuş der ya kötü olmuş diyecek. Başka ne diyecek zaten yani? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya sana böyle derlerse desinler. Desinler. Onlar mı faturayı ödüyor?
Ayın sonunda. Bir başkasının hakkını yemeden yapılan her işte içeridekilerin ne dediği umurumda değildir benim yani. Yeter ki bir başkasının hakkını yeme, bir başkasına zarar verme, kötü niyetle yaklaşma. Sen bir okul kazanmak için, bir farkındalık yaratmak için, çevrende yaşadığın toplumda dünyaya bir iyi bir iz, hani hoş bir seda bırakmak için bir şey yapıyorsan bir başkasının ne söylediğinin ne önemi var? Ya bunun en güzel örneği şu anda Alperen Şengün üzerine olan saçma sapan tartışma değil mi? Yani milyon dolarlarla Turizm Bakanlığı'nın yaptığı reklam kampanyalarını şöyle öyle bir çevirin. Adamın videosunun öyle bir etkisi var. Zaten senin hani All-Star N B A oyuncun var. Bu soft power olmak böyle bir şey. Türkiye neden soft power olamıyor sorusunun cevabı. Ne zaman birileri böyle bir iyi bir şey yapsa böyle bir düdük makarnası çıkıp Alperen'i eleştiriyor ve ortalık karışıyor. Halbuki ne kadar güzel bir şey yaptı. Katılırsınız, katılmazsınız. Ben şurasını sevmedim, burasını sev bilmem ne yapmadım der. Halbuki ha bu arada yani Alperen'in videosu Türk gençlerine kötü örnek oluyor. Oğlum İngilizce konuşuyor adam videoda. Ne diyorsunuz siz? Tekrar söyleyeyim mi? O, o kadar saçma ki yani Day off videosu biliyorsunuz değil mi tartışmayı yani? Bence çok güzel bir şey bu el alem power'la ilgili. Yani ki o var olan gündemi değiştirmek için fazla kabarttılar. Yani bunu söylemeden gitmeyeceğim buradan yani. Yeri geldi söyleyeyim. Adam İngilizce video çekiyor. Türk gençlerine kötü ol, örnek ol, olduğu için anayasaya aykırıdır diye tweet atılıyor. Delirdiniz herhalde. Adam İngilizce video yapıyor oğlum. Sana bana yapmıyor zaten videoyu. Amerika'daki, İngiltere'deki, Amerika'daki takipçileri için yapıyor. Houston'daki takipçileri, orada onu takip eden kişiler için yapıyor onu. Ve ülkeye bir fayda sağ. Bak siz buraları sever ne diyor orada işte Londra, Fransa, İtalya bunları boş verin. İstanbul'a gelin. İstanbul'da yemeden konuşmayın diyor. Bu arada hoş bence çok da güzel örnek olan oralar ayrı tartışma ama yani İngilizce konuşulan bir şeyden kafalar çok iyi yani. Çünkü sorun şu. Kendiyle barışık, özgün, cesur insanlardan rahatsız olmak bir homo sapien hastalığı. Bunu bilip bunu hatırladığınızda ve olaylarla karşılaştığınızda aa gene bu kronik homo sapien rahatsızlığının bir tezahürü deyip bundan uzaklaşıyorsunuz. Gelen eleştirileri de bu şekilde kişisel olarak almıyorsunuz. Eğer onlardan gerçekten fayda sağlayabilecek bir mantık varsa da onu e, kullanıyorsunuz. O yüzden Buna bakmak lazım yani. Orada o varmış da burada o varmış da. Konu o değil. Konu onu demese başka bir şey dese gene patlatırlardı. O kendine ait özgün olmakla ilgili bir şey. Yani Mustafa Kemal Atatürk şunu çok doğru yapmış değil mi yani? Gençliğe emanet etmiş Cumhuriyeti. Çünkü hani bu topraklarda insanların yaşlandıkça gençlere ne kadar rahatsız davrandığını herhalde en iyi özümseyenlerden biri kendi olmuş. Yani o yüzden de gençlere emanet etmiş. Ee, tabii yeni arkadaşlar için bu olay çok yeni ama ben kırk bir yaşındayım. Buna benzer çok şey gördüm. Ee, ne zaman böyle bir şey olsa bir şeyler oluyor. Ee, o yüzden işte bunları görüp çok da sinirlenmeyip, kişisel almayıp işinize bakmak, işimize bakmamız lazım. Çünkü en iyi ilaç kendi işimizi yapmak. Çizmek, üretmek, yazmak, e, efendime söyleyeyim video çekmek, artıları konuşmak. Bunlar, e, her zaman en güzeli. Bu üreterek keyifli güzel günlere ulaşmak lazım. E, umuyorum bu yayın işin başında olan veya biraz öğrendikten sonra bocalayan dostlara, e, bir fikir verebilmiştir, bir fayda sağlayabilmiştir. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çarşamba günü görüşmek üzere. Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Hoşça kalın.